Merhaba canlar, kanalıma, bahçeme hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Bizi soracak olursanız çok şükür çok iyiyiz. Bugün ne yapıyoruz canlarım? Bugün hep birlikte kurumuş fasulyelerimi toplayacağız. Yeşil değil, kurumuş olanları toplayacağız.
Evet.
Çünkü kuru fasulye çok ekmiştim. İşlerim çok yoğun olduğundan toplayamadım. Üstünde baya birikmiş. Hep birlikte toplayacağız güzellerim. Ben toplayayım, siz de izleyin.
Evet, başlayalım anneciğim.
Aynen. Nereden başlayacağım ama düşünüyorum. Bu ilk sıra barbunyaydı zaten biliyorsun, ektik.
Evet.
Bu ikinci sıra yurt dışından gelen fasulyeydi, kuru fasulye.
Evet.
Hiç unutmamışım bak.
Bayağı espriler dönmüştü anneciğim aramızda.
Evet evet kızım. Bakalım ne çıkacak. Sırayla gidelim, olur mu?
Evet, ben de yaklaşayım sana. Bazı arkadaşlarımız yakından görmek istiyormuş.
Evet kızım, iyi olur. Evet.
Öyle yapalım anneciğim.
Artık ben içeri girmek zorundayım. Bayağı kurumuş kızım.
Evet anneciğim, istediğimiz gibi olmuş değil mi?
Evet bak artık tıkır tıkır bak.
Bakın arkadaşlar, şöyle alan o kadar dar ki.
Artık. Evet. Şöyle. Bakın arkadaşlar öyle.
Bakayım anneciğim elindeyken.
Şöyle.
Aslında çok da güzel kurumuşlar.
Aslında şöyle biraz gelsen kızım bak.
Yaklaşalım anneciğim.
Arkadaşlarımıza evet evet. Bak kızım. Yakından çek. Bunlar kuru fasulye. Görüyorsun. Bak. Gördün mü?
Çok güzel olmuşlar. Tam istediğimiz gibi değil mi anneciğim?
Çok güzel olmuşlar. Evet, dalında kurumuşlar böyle. Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bugün ne yapıyoruz? Kuru fasulye topluyoruz.
Annemin keyfi gayet yerinde.
Evet, dur bakalım ne çıkacak.
Bakalım kovamız ne kadar dolacak.
Evet canlarım. Sizleri soruyorum. Nasılsınız? Sizler ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor? Bizde çok yoğunluk var arkadaşlar. Bu sıralar biliyorsunuz fındık zamanı, fındık sezonu daha doğrusu. O işlerimiz de var. Yalnızca bahçe değil yani. Fındık mındıkla da uğraşıyoruz. O yüzden yoğunuz yani.
Bizde yoğunluk hiçbir zaman bitmiyor anneciğim.
Bitmiyor. Tam fındık sezonu, yoğunluk var yani. Bakın.
Bakalım annem. Evet.
Biraz boyları küçük ama bayağı tutmuşlar. Bak fasulyelerle dalga geçiyordun kızım. Gördün mü nasıl olmuşlar?
<laughs> Yurt dışından gelen fasulyemiz.
Evet. Ben biraz toplayayım kızım. Güzelce.
Aynen anneciğim.
Bak dalları ne güzel. Hiç ellemeyeceğim. Hepsi kurusun. Ha, bu yıl hep kuru fasulye yapacağım.
Evet, biz daha çok seviyoruz bu şekilde.
Evet. Beyaz fasulye işte. O yüzden boyları küçük.
Şöyle arkadaşlar bakın. Çok da güzel görünüyor. Araya bazı yeşiller herhalde karışmış.
Onların içi olmuş kızım. Güneşe kalırsa o da kendiliğinden kurur yani. Zaten içi onun olgunlaşmış yani.
Hmm.
Yani iki iş yapmayalım, bir kere de toplayalım. Evet. Şöyle. Çek kızım, çek şu güzelliği çek maşallah. Canlarım, bir maşallahınızı alırım artık.
Evet arkadaşlar, gerçekten o kadar anneciğim güzel görünüyorlar ki.
Ya. Merak ediyorum ama ne kadar çıkacak diye.
Ben de çok merak ediyorum. Eminim arkadaşlarımız da merak ediyordur.
<laughs> Evet. Hep birlikte göreceğiz bakalım ne çıkacağını. Evet. Dipleri daha çok tutmuş. Ay ne güzel olmuş o değil mi?
Bakalım. Çok güzel görünüyorlar.
Vallahi kızım bayağı sürecek ama ben sana söyleyeyim.
Evet, bugün mesaimiz var diyorsun.
<laughs> Evet zaten ben kaç gündür hep mesai mesai artık.
Yorulduk ya.
Yorulduk ya, bir fındık yap, bir bahçeye gel var ya. Gerçekten de yorulduk.
Bahçe sezonu kapattıktan sonra anneciğim kış sezonu dinleniriz yani.
<laughs> Aynen, yapacak bir şey yok. Domateslerim bir çok olmuş, bir çok olmuş kızarmış ki zamanım yok ki toplamaya ya.
Onları da anneciğim toplarken bir video çekeriz arkadaşlarımız için.
Yani evet, olabilir aslında ikinci domates toplayışımız diye.
Evet, öyle bir şey de yapabiliriz.
Yani yaparız olmazsa.
Umarım bu sefer domateslerimiz daha sağlıklı ve bizi mutlu edecek şekilde sonuçlanır.
Evet, güzel görünüyorlar. Bakacağız artık.
Evet.
Canlarıma sürpriz yapacağım. Çok güzel olmuşlar ya.
Çok tatlı.
Taze de üstünde çok var da kurusunlar ya. Ne yapacağız taze ya?
Evet, bence de anneciğim.
Toplamaya gerek yok. Bir ara yine dört beş kilo toplarız.
Evet, yani çok fazla toplamamıza gerek yok.
Evet.
Çünkü bizde çok gitmiyor da.
Evet, aynen. Ay, toplayınca hoşuma gitti. <laughs> Evet.
Toplaması değil mi? Keyifli biraz.
Ha.
İzlerken de benim hoşuma gidiyor çok fazla.
Evet. Biraz fasulyesi küçük ama.
Bakalım.
Bak kızım. Küçük ama güzel.
Evet.
Zaten gönderen arkadaş söylemişti. Küçük ama çok güzel diye.
Yani bildiğimiz bir şey aslında anneciğim, değil mi?
Yani yani yani.
Böyle bekliyorduk.
Yani.
Çok güzel de tutmuşlar. Baya baya yani.
Çok güzel. Evet, verimi güzelmiş. Gülüyordun ya, kızıyordun. Bilmediğin tohumu niye ekiyorsun?
Evet, yurt dışından yurt dışından dedikçe annem gülüyorduk.
Yani.
Şu taraflarda var anneciğim, arkasında.
Gerçekten de insan emek verince karşılığını alınca güzel oluyor ya.
Ya kesinlikle anneciğim, doğru söylüyorsun.
Yani, yani. Yani o kadar uğraşıyorsun yani.
Ki bu fasulyeleri de hazırlarken onların da videosunu çekmiştik, arkadaşlarımız görmüştü.
Evet.
Gayet emek var.
Tabii canım, hepsinde emek var yani. Şunlar kalsın. Onlar kurusun. Kurumadan almayacağım çünkü.
Evet bakın arkadaşlar.
Daha üstü çok yani, gösterebilirsin kızım.
Bir de hep çiçek de var anneciğim.
Çiçek.
Bayağı çiçek var ya.
Evet, çok çiçek var üstünde. Aa, yanlışlık oldu.
<laughs> Şansımıza.
<laughs>
Geleceği varmış onun da.
Yanlışlık oldu. Ay maşallah maşallah, çok güzel tutmuşlar. Baksana kızım. Daha bunlar hep kuruyacak.
Bayağı bayağı var.
Çok var kızım ya. Bak şunlar kurusa var ya. Çok güzel olacak.
Evet.
Hani bu kuruyanları alayım ki en azından geri kalanlar yine kurusunlar yani.
Kesinlikle anneciğim. Sonra yine toplarız zaten.
Yine tabii tabii. Her kurudukça toplayacağım yani. Çekiyor musun kızım şurayı?
Bakın arkadaşlar, dolu dolu, o kadar güzel ki.
Maşallah. Çok güzel.
Bereket yağmış resmen anneciğim ya.
Evet ya maşallah. Ben bu arada ayçiçeklerimi de şöyle göstermek istiyorum. Boyum yetmiyor ama.
Hemen şöyle anneciğim, bayağı uzun ve dar bir alan burası.
Bakın. Çok güzel olmuşlar. Boyum yetmediği için şu arkadakilerini gösteremiyorum. Onlar daha büyümüş ama. Çok güzel olmuşlar.
Evet, arka taraftakiler daha iyi.
Evet. Onlar daha iyi büyümüş. Şöyle yaklaştırayım. Bak kızım, görüyor musun?
Bakayım anneciğim hemen şöyle.
Burası güzel kurumuş. Bu da iyi kurumuş. Bir de kızım böyle kuruyunca, toplamayınca verimi düşüyor biliyor musun?
Evet.
Toplamak lazım ama ben hani fındık işleri vardı diye uğraşamadım. Ee, o yüzden biraz böyle sararmışlar yani.
Doğru söylüyorsun anneciğim ya.
O yüzden hemen bugün dedim akşam serinliği şunları bir toplayayım.
Bunlar da aradan çıksın.
Aradan çıksın. En azından verimi artsın yani.
Bir de arkadaşlar çok dar, yani çok fazla büyüdükleri için bazen kamera bulanıklaştırıyor.
Evet. Evet. Gözden kaçırdığım var mı bakayım?
Ben de böyle bakmaya çalışıyorum ama şöyle arkada da aynen çok güzel varmış burada da.
Böyle kurumadan da olduğu zaman da toplanıp derin dondurucuya atılabilir aslında. O zaman da güzel oluyor. Ama ben böyle kuruttum.
Hmm.
Kurumadan da toplayıp içini yani derin dondurucuya atabiliriz. Hiçbir şey olmuyor. Çok da iyi oluyor.
Evet, bu da bir bilgilendirme olsun arkadaşlarımıza.
Evet, evet. Evet. Bak anlatayım kızım o zaman. Madem bilgilendirme yapıyoruz kızım. O zaman daha detaylı anlatayım arkadaşlarıma.
Evet anneciğim, çok iyi olur.
Şimdi canlarım, bunları böyle yeşil alıyoruz. Bakın farkındaysanız içleri güzel olmuş yani. Bunları böyle açıyoruz. Hiç kurutmaya gerek yok. Böyle içine buzdolabı poşetlerine doldurup derin dondurucuya atıyoruz. Yani kurutmaya gerek yok. Daha da lezzetli oluyor.
Hmm, anneciğim bunlar bayağı da iriymiş bu arada.
Bunlar evet, bu arada bunlar iriymiş ben de. <laughs> Aynen.
Anneme de sürpriz oldu.
Bunları bu şekil poşetleyip dolaba atabilirsiniz.
Evet.
Bunu da söyleyeyim canlarıma.
Söylemiş olduk.
Evet. Canım benim.
Evet anneciğim.
Ben şuraya zaten sen giremezsin kızım. Ben buraya gireyim, burayı bir toplayayım. Sonra yine görüşelim, olur mu?
Olur tamam anneciğim, o zaman kolay gelsin sana.
Hı hı. Evet, çünkü burası çok karışmış. Baksana mağara gibi olmuş. Nereden gireceğiz?
Evet arkadaşlar, yani buraya girmek çok zor şu an.
Evet.
O yüzden anneciğim sana kolay gelsin diyelim.
Teşekkür ederim kızım.
O kısmı hallettikten sonra yine görüşelim.
Aynen kızım. Görüşürüz. Hadi bana kolay gelsin.
Görüşürüz. Kolay gelsin. Anneciğim ne durumdasın?
Zor durumdayım canım.
Zor durumda mısın?
<laughs> Ya, az kaldı ya.
Hala bitmedi mi?
Az kaldı ama arkalar beni çok yordu kızım ya.
Evet, oralar biraz daha zordu. Çekemedik o kısmı.
Evet, arkalara ben bile zor gittim kızım.
Ama değil mi anneciğim ya? Ama kabın bayağı dolmuş anneciğim.
Evet.
Şöyle arkadaşlar. Birazdan tekrar gösteririm tabii ki.
Evet. Az kaldı ama gerçekten arkalar beni yordu ya. Bir de akşam serinliği olduğu için sivrisinek çok ya.
Değil mi? Doğru söylüyorsun ya.
Yani geç girdim bahçeye çünkü işlerim vardı biliyorsun. Ee, şöyle fındıklarımı gösterebilirsin.
Arkadaşlar şöyle göstereyim bu arada.
Serdim. Serdim biraz da. Daha gelecek yani.
Aslında bayağı da var anneciğim ya.
Daha gelecek kızım ya.
Daha gelecek.
Kurutacağız yani. Ay, ay. Çok yorgunum canlar.
Yorulmuş gibi halin var.
Evet. <laughs> Çok yorgunum. İş çok.
Bitmiyor.
Bitmiyor. Şu dalı da topladım mı? Yeterli ya. Daha üstünde çok var. Tam kurumamış. Onlar daha sonra toplarım dedim yani.
Evet.
O yüzden hemen bunları toplayayım dedim.
İyi yaptın anneciğim ya. En azından bu aradan çıktı.
Evet.
Hemen bir boşluğun olunca bahçeye giriyorsun zaten.
Evet bak farkında mısın? Domates, salatalık topladım. Ara ara o tarafa da kaçtım biraz. Salatalıklar çok kartlaşmasın diye. Arada bir gittim salatalık topladım. Bir gösterirsen.
Şöyle arkadaşlar, onlar da kenarda.
Çok büyümüşler ya. Arada bir o tarafa da kaçıyorum yani.
Boş durmuyorum diyorsun.
Ya ne yapayım ancak kızım yetiştiremiyorum.
Bahçe şey beni bekliyor. Canlarım bu arada sesimden anlıyorlardır. Çok yorgunum.
Evet anneciğim.
<laughs>
Biraz yorgun bir sesim var şu an.
Evet. Evet. Bu arada boş durmadım. Mısır da topladım kızım.
Mısırlarını da şöyle göstereyim. Ben görünce arkadaşlar çok şaşırdım.
Közleriz dedim.
Anneciğim ne ara topladın falan dedim.
Közleriz dedim.
Durmuyorsun.
Közleriz dedim akşam oturduğumuz yerde.
Evet, çok güzel olur.
Gerçek oturmaya benim zamanım yok ya. Ama yine de közleyeceğim yani.
<laughs>
Şöyle.
Evet anneciğim, son kez herhalde bir göz gezdiriyorsun.
Evet aynen.
Kaçırdıklarım var mı diye.
Gözden kaçmış mı kaçmamış mı?
Gerçekten yoruldun ya canım benim.
Konuşacak hali yok.
<laughs> Arkadaşlar bu video biraz yorgunluk içeriyor.
Evet ya. Canlar biliyorsunuz fındık toplayan varsa aranızda fındık işi yorucu gerçekten. Oradan geldim hemen dedim fasulyelerim çok kurumuş dedim toplayayım biraz. Biraz da salatalık domates büyüyenleri içinden aldım. Ancak yani gerçekten kusuruma bakmayın ses tonum biraz düşük yani.
Evet ama anneciğim arkadaşlarımız da anlayışla karşılar bence.
<laughs> Evet ama yine de sizinle paylaşmak istedim yani. Evet bitirdim kızım çok şükür.
Çok şükür anneciğim.
Yani aslında bitmedi. Üstünde çok var ama daha böyle tam kurumamışlar ya. O yüzden de hem kurusunlar boşver ya. Bir arada taze fasulye toplarız kızım. Arkadaşlarımızla onları da paylaşırız.
Evet anneciğim, öyle güzel bir içerikle de gelebiliriz arkadaşlarımıza.
Evet taze taze fasulye toplarken bir video daha çekeriz.
Annem bu arada boş durmuyor. <laughs> Bir yandan arkadaşlar ayıklamaya başladı şimdiden.
<laughs> Mısırımı da göstereyim bu arada.
Ay evet, mısırın da çok güzel duruyor.
Taze. İşte böyle baktım çok güzel olmuş, dayanamadım, topladım biraz közleriz dedim.
Hemen şöyle yakından.
Bak çok güzel olmuş tazecik. Bak mis mis.
Evet gerçekten
Mis gibi.
annemin keyfi yerinde artık.
Evet ya şey baktım güzel olmuşlar dedim hadi akşam bir közleriz ya. Canlar bu arada size güzel bir haberim var. Bu sevincimi sizinle paylaşmak istedim. Saatimi doldurdum çok şükür.
Evet, çok şükür çok mutluyuz.
Bu mutluluğumu sizinle paylaşmak istedim canlarım benim. Hepinize ayrı ayrı yurt içi yurt dışı çok teşekkür ediyorum.
Başvurumuzu yaptık. Sizinle birlikte bu yolu kat ettik aslında. O yüzden size bir teşekkürü borç biliriz.
Evet.
Annem de videoda teşekkür etmek istedi.
Tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Çünkü gerçekten bana çok destek verdi arkadaşlarım.
Evet, gerçekten beraber yürüdük diyebiliriz anneciğim.
Böyle de devam edeceğiz inşallah.
Kocaman bir aile olduk.
Evet, aynen. YouTube aileme bu arada teşekkür ediyorum.
Kalabalık bir aile.
<laughs> Aynen. Videomuz daha çok uzamasın kızım. Bugün videomuza son verelim artık. Canlarım hepinize ayrı ayrı tekrar teşekkür ediyorum. Videolarımı beğeniyorsanız beğeni atmayı, yorum yazmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.